Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed SEYHAN. Bugün sizlere ekipman parkurumuza yeni katılan, uzun zamandır bizi heyecanlandıran, sizi ise meraklandıran D J I'nin yeni ürünü olan Osmo Mobile altıyı tanıtmaya geldim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.
Gelin hep beraber ürünün kutusundan bugünkü konuğumuz Cengiz arkadaşımla beraber açalım. Cengizciğim hoş geldin.
Merhaba Muhammed, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Valla bir aydır beklediğimiz ürün geldi en sonunda.
Vallahi öyle.
Evet. Ee, öncelikle arkadaşlar şöyle kutusuna baktığımızda ee, ben daha büyük bekliyordum aslında ama küçük gelmiş. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ayrıca da istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kutuyu şöyle bir açtığımızda bizi böyle küçük bir kutu daha bekliyor. Onun içinden de arkadaşlar kutunun içinden de böyle bir tane T I C kablo çıkıyor. E, gimbal'ı şarj etmemiz için. E, bir adet de şöyle bir kılıf çıkıyor. Harbiden D J I bizi düşünmüş abi bu çantayı yollayarak. Çünkü e, bu çanta gimbal'ı bayağı bir koruyor. Gimbal'ı örneğin mesela normal e, ekipman çantanıza koyduğunuzda işte kendiliğinden açılıyor vesaire, motorları zorlanabiliyor. E, yani bayağı bir size masraf çıkabilir. Onun haricinde de Cengiz'im bence bu bayağı iyi olmuş.
Evet, hem yıpranmasını hem de çizilmesini engelliyor.
Evet. Ee, arkadaşlar bu çantayla beraber birkaç tane şey daha çıkıyor. Burada işte hem Türkçe hem Çince kullanım kılavuzu var, garanti belgesi var, e, vesaire falan. E, burada da benim en sevdiğim
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
şey var arkadaşlar, stickerlar var. Ben bunları işte sevdiğim eşyalara takmayı seviyorum. Neyse arkadaşlar bunlar olmasa da olur. Pek de önemi yok. Ama Cengiz'im adamlar öyle bir tasarlamış ki her santimini değerlendirmişler. Arkadaşlar birazdan göreceklerinizi aklınız alamayacak. Ee, arkadaşlar kutunun içinde de şöyle bir tane klips çıkıyor. Şöyle bir. Ama ağır harbiden. Açtığını dokunsana bir.
Evet, bence de uzun ömürlü olduğunu buradan belli ettiriyor.
Evet. Sağ çentiğinde şöyle bir uyarı var. Burada diyor ki kamerayı her zaman yukarı doğru konumlandırın. Eğer konumlandırmazsanız D J I markası diyor ki sizin için iyi olmayabilir diyor. İleride size sıkıntı çıkabilir diyor. Vesaire falan işte. Arkadaşlar şöyle bir devam edelim.
Vallahi kutuyu doldurmuşlar Muhammed.
Vallahi evet. Ee, burada bir adet arkadaşlar şöyle bir tripod var. Şöyle bir ambalajından da çıkartalım.
Şöyle bir adet tripod var arkadaşlar. Ama adamlar bayağı güzel tasarlamış ha. Baksana Cengiz.
Evet. İşlerinin hakkını veriyorlar.
Evet Allah. Arkadaşlar tripod bu arada gimbal'ın altındaki deliğe takılıyor. Burada da ucu var görmüş olduğunuz gibi. Ee, şöyle bir devam edelim. Evet, gelelim ana meseleye. Ama Cengiz'cim adamlar öyle bir tasarlamış ki her santimini değerlendirmişler. Arkadaşlar birazdan göreceklerinizi aklınız alamayacak. Arkadaşlar gimbal'ın bütün hünerlerini kullanmak için D J I Mino uygulamasını indirmeniz lazım. Vallahi Cengiz'cim bu hayattan en çok haz aldığım şeylerden bir tanesi bu ekipmanları böyle ambalajından açmaktır.
Vallahi Muhammedciğim, Vozol açılımına benzemez.
Hasik. Cengizciğim bunun fiyatları ben sana yirmi tane vazo alalım canım, sıkıntı değil. Arkadaşlar gimbal ilk önce bize şöyle katlanılmış bir şekilde geliyor. Böyle. Ee, şunu açtığımızda hemen kendisi otomatik olarak devreye giriyor. Şunu şöyle bir koyalım buraya. Nerede o clips? Clips nerede ama? Ha, burada. Arkadaşlar söylediğim gibi elimizde böyle bir tane telefon var. Clips'in şu sağ şeridinde kamera yukarı e, bakacak şekilde bir tane yazı var. Ona göre ayarlıyoruz. Şöyle taktığımızda. Ama bu clips de bayağı uza-, uzuyormuş. Ha, bu kadar uzamasını beklemiyordum.
Vallahi ben de.
Daha çok da uzuyormuş, baksana be.
Küçük gözüküyor ama
Şöyle, şöyle uzuyor. E şöyle arkadaşlar, ekipmanımız mıknatıslı. Bu bence içerik üreticileri için çok güzel bir şey. Niye? Mesela sürekli işte telefonu tak çıkar tak çıkar derdinden kurtuluyorsunuz. Bunu şöyle yaklaştırıyorsunuz abi.
Nice.
Tak diye yapışıyor. Bu yapıştığında arkadaşlar zaten kendisi otomatik olarak algılıyor. Şöyle telefonu açtığımızda arkadaşlar Bluetooth'a bağlıyoruz.
Yok ya. Evet. Yani.
Arkadaşlar bağladığımızda D J I Mini uygulamasına girdiğimizde e, Bluetooth'u açtıktan sonra bizi şöyle bir şey, şey karşılıyor. Buradan bağlan tuşuna bastığımızda işte eşleşiyor. Hı. Uygulamayı kullanırken izin ver. Hı. Şimdi arkadaşlar ilk önce bağladığımızda bizi şöyle bir öğretiyor kendisi bildiğin. Buradan işte çarpı düğmesine basalım, zaten biz biliyoruz.
Arkadaşlar gimbal'ımızın bu parmaklık kısmında bir tane M tuşu var. Buradan modları kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar ilk modumuzda şöyle bir şey var. Kendisi zaten sağa sola böyle hareket ettirmiyor. Sadece yukarı aşağı, bir de gimbal'ı sağa sola çevirdiğimizde kendisi otomatik olarak takip ediyor. Bu birinci modumuz. E arkadaşlar ikinci moda geçtiğimizde ise bizi şöyle bir mod bekliyor. Bu modda ise arkadaşlar hiçbir şekilde telefon dönmüyor. Sadece gimbal sağ sola, sağ sola hareket ettiğinden dönebiliyor. Yukarı aşağı hiçbir şekilde hareket ettirmiyor. Kilitliyor bildiğin. Sadece sağ sola böyle hareket ettiriyor. Ondan sonra arkadaşlar üçüncü modda ise daha çok sıkça dronlarda duyduğumuz F P V modu deniliyor buna. Bu arkadaşlar siz nereye döndürürseniz o da dönüyor ama sadece hareketlerinizi yumuşaklaştırıyor. Daha böyle yumuşaklaştırıyor böyle bildiğiniz. Nereye döndürürseniz o da dönüyor. Arkadaşlar dördüncü ve son modumuzda ise burada telefonu dik bir şekilde yüz seksen derece döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında yüz seksen derece döndürebiliyorsunuz ama buradaki ban kameranın önüne geçtiği için orada duraksıyor bildiğin. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Şöyle bakın. Gimbal'ın şeyine denk geldiğinde duruyor kendisi. Zaten ekranda da uyarı ışığı veriyor. Diyor ki bu yüzden durdu. Ee, arkadaşlar devam edelim. M modunun altında ise bir tane kırmızı tuş var. Bu tuş arkadaşlar işte foto fotoğraf modundaysanız fotoğraf çekiyor. Video modundaysanız videonuzun kaydını başlatıp durdurabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar kırmızı tuşun altında bir tane böyle kendini takip eden oklar var. Burada ise arkadaşlar bir defa bastığımızda e, kamera ön kamerada ise arka kameraya geçiyor. Arka kamerada ise ön kameraya geçiyor. İki defa bastığımızda telefonu yatay formata alıyor. Üç defa bastığımızda ise video modundan e, fotoğraf moduna geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunların yanında bir tane kontrol kolu var. E, benim de en çok sevdiğim. Burada Cengizciğim e, ekranı hiç dokunmadan kontrol edebiliyorsun böyle. Çok hızlı bir şekilde yukarı aşağı sağ sol şeklinde kontrol edebiliyorsun. E, arkadaşlar bunların yanında gimbal'ın sol tarafında ise bir tuş daha var. Burada ise arkadaşlar sağa sola çevirdiğimizde yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Arkadaşlar buradaki düğmeye bir defa bastığınızda yakını veya uzağı manuel olarak e, netleştirip e, bulanıklaştırabiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir özellik. Onun haricinde arkadaşlar, arkadaşlar gimbal'ın arkasında bir tane tuş var. Benim de en çok sevdiğim tuş.
Vallahi Muhammed özelliklerini say say bitmiyor.
Vallahi Cengizciğim ben de anlatırken yoruldum, bitmiyor. Arkadaşlar bu gimbal'ın arkasındaki tuşa iki defa bastığınızda eğer gimbal'ın ekseni bozuksa kendisini yenileyip teraziye sokuyor. Arkadaşlar en güzel özelliği en sona sakladım. Aktif track özelliği. Arkadaşlar en güzel özelliği en sona sakladım. Aktif track özelliği. Bence Cengizciğim bu özelliği dışarıda deneyelim.
Bence de.
Hatta sen de motor getirmiştin. Onunla bayağı güzel içerik olur.
Evet, hadi gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar şimdi aktif track özelliğini kullanacağız. Burada arkadaşlar bir nesneyi ya da bir eşyaya odaklıyorsunuz. Gimbal kendisi zaten onu ortalıyor artık, bir dakika olmadı. Ortalıyorsunuz arkadaşlar, gimbal onu. Mesela ben şimdi Cengiz arkadaşımın yüzüne şey yaptım. Bakalım onu güzelce takip edecek mi? Cengizciğim hazır mısın?
Hazırım.
Gönder gelsin. Yavaşça gel. Arkadaşlar bu gimbal'ın fiziksel olarak son bir özelliği daha var. Buradan böyle abi tripod gibi açılabiliyor. Böyle arkadaşlar hem yukarıdan hem aşağıdan. Aynı performansta her tür özellik kullanılacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Cengizciğim var mısın bir video daha çekmeye?
Varım.
Tamam hadi çekelim. Arkadaşlar yine aktif track özelliğini aktifleştiriyoruz. Buradan Cengiz'i seçtik. Zaten kendisi otomatik olarak artık onu ortalıyor. Şöyle. Cengizciğim hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Yavaş git. Hadi gel. Kaldır kaldır kaldır. Arkadaşlar gel gelelim ekrana. Ekranda da Dynamic Zoom diye bir özellik var arkadaşlar. Acayip güzel bir şey. Arkadaşlar burada gimbal bize diyor ki Aktif Track özelliğiyle bir yüz seçin, ileri ya da geriye doğru yürüyün, gerisi bende diyor. Şimdi size de göstereyim arkadaşlar. Burada arkadaşlar Dynamic Zoom özelliğini seçtik. Buradan da Cengiz arkadaşımın yüzünü işaretledik. Burada basın diyor. Geriye doğru yürüyün diyor. Burada arkadaşlar geriye doğru yürüyelim. Ama arkadaşlar acayip güzel çekmiş ya. Birazdan ekran şu tarafında da göreceksiniz. Ee, video modundayken bir özellik daha var. Ee, videoyu ön kameraya çektiğinizde Active Track otomatik olarak açılıyor ve yüzünüzü algılıyor arkadaşlar. Şöyle ben bir başlatayım arkadaşlar. Ön kameraya aldım. Aa. Şöyle arkadaşlar ön kameraya aldım. Kendisi yüzümü algılıyor arkadaşlar şu an. Ee, bence bu vlog e, çeken insanlar için çok güzel bir özellik. Ee, işlerine bayağı bir yarayacak bence. <laughs> Şöyle arkadaşlar nereye çevirirsem bakın hiç kıpırdatmıyorum. Nereye çevirirsem kendisi e, bana dönük bir şekilde video çekiyor. E, böyle bir özelliğimiz de vardı arkadaşlar. D J I böyle küçük ayrıntılara çok dikkat ediyor.
Arkadaşlar arka kamerada bir özellik daha var. Ee, size de şöyle göstereyim. Burada hareket kontrol diye bir özelliği var arkadaşlar. Ben mesela hiç dokunmadan, hatta şöyle göstereyim. Karşıdaki kişi elini şöyle açtığında aktif track'i otomatik olarak etkinleştirebiliyor. Hatta şöyle bir deneyelim Cengizciğim, birazcık arkaya gidebilir misin? Göster bir elini sen. Olmadı bir daha. Ha, oldu. Bakın şimdi yüzünü etkinleştirdi arkadaşlar. Hiç dokunmuyorum. Bakın şimdi yüzünü ortalıyor. Otomatik de videoya başladı. Videoyu açtı bakın. Kendisi aktif track'i etkinleştirdi. Şöyle. Hiç dokunmadım arkadaşlar. Burada da böyle bir mod daha vardı arkadaşlar. Bunu da size göstermiş olduk. Arkadaşlar gimbal'ın özellikleri bu kadardı.
Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Sizin de bildiğiniz üzere bu emeklerin hepsi size daha kaliteli görüntüler göstermek için. Eğer siz de bu kardeşinize destek olmak istiyorsanız
Videoyu beğenip
hayatıma ve bu eğlenceye abone olmayı unutmayın. Çünkü
sen yoksan bir kişi eksiyiz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.